Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün dört Şubat iki bin yirmi iki Ümit Güler yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. on nolu iş kolunda on dört Şubat işçi maaşları hesapladı arkadaşlar. Detaylara gelin birlikte bakalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda on nolu iş kolunda yüz altmış altı lira seksen kuruş Y M Y ile çalışan işçinin yüzde on beş vergi kesintili on dört Şubat iki bin yirmi iki maaş hesabıdır bu. Hemen bir dipnot verelim. on nolu iş kolunda Mart ayında arkadaşlar yirmi ile yirmi beş bin T L arası maaş alacaksınız. Mart ayında dün onun detaylı bir şekilde videosunu yaptık. Kanalda var. Hem maaşları zamlı alacaksınız, hem banka promosyonunu alacaksınız, hem ikramiye alacaksınız arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra on dört Şubat maaşlarına bakalım. Brüt Y M Y yüz altmış altı lira seksen kuruş. otuz bir günlük net maaş üç bin altı yüz doksan altı lira altmış altı kuruş. Sosyal yardım net üç yüz altı lira altmış yedi kuruş. Yemek yirmi günlük net iki yüz on dört lira. Küçükşehir yol net iki yüz doksan lira seksen kuruş. Vergi istisnası ve damga vergisi üç yüz seksen üç lira altmış kuruş. Toplam net yatacak ücret dört bin sekiz yüz doksan lira kırk yedi kuruş arkadaşlar. Büyükşehir'de iseniz alacağınız ücret beş bin otuz beş lira elli bir kuruş. Soru: geçen ay beş bin seksen T L yatan maaş bu ay neden dört bin sekiz yüz doksan T L oldu? Hemen bunun da cevabını verip videoyu bitirelim. Geçen ay vergi kesintisi olmadı. Bu ayda ilk tediyede ve maaşın bir kısmında olmadı. Geri kalan kısmında vergi kesintisi olacak. O yüzden arkadaşlar bu miktar düşüyor. Evet arkadaşlar, gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız kendinize bu tarz videolarda fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.